Toz yaparım size.
Ya dur sen bunları çekme ha. Sen delisin biraz.
Hadi cicim hadi. Baş.
Canım öyle cicim dersen nasıl çekeceğiz pardon?
Bak.
Aa.
Bak senin karşında şu anda eğitmen var, tamam mı şekerim?
Ama eğitmen öyle olmaz.
Bu şekilde konuşamazsın.
Eğitmen şu şekil olmaz.
Ben ne dersem bu dakikadan sonra benim dediklerimi dinlemediğin sürece başarısızsın demektir.
Ay sikerim ben böyle sikeceğim. Tamam ablacığım bir şey soyunma.
Başta 1-0 başladın. Çenen durmuyor.
Aa tamam.
Çenen durmuyor. Evet başlıyoruz. Başlıyoruz in aşağı. Serbest yürüyüş. Yürüyorsun odanın içerisinde. Serbest yürüyüş. Evet.
Allah.
Devam, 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 devam.
Ne deli gibi dönüyorum abla. Bunu sen bilerekten yaptırıyorsun bana.
Soru sormuyoruz.
Bunu bilerekten yaptırıyor bana.
Devam.
Gıcıklıyorlar ben biliyorum.
Evet, serbest yürüyüş.
<laughs>
Duruyorsun. Karşındakine sarıl. Karşındakine sarıl.
Kim var burada abla? Hayalim sarılacak.
3 kez söylenmez. Bir kez söyleyeceğim ve cevap yok.
Tamam.
Karşındakine sarıl.
<laughs> Öyle sarılır. Başka nasıl?
Bak ben cevap beklemiyorum.
Ama böyle
Ya dinle. Ya bir susar mısın?
götümde kuryağı dedim.
Ya bir sus ya.
Of tamam sarıldık.
Karşındakine sarıl dedim sana.
Tamam sarıldık, geç onu.
Görmedim, sarıl. Sarılıyorsun. Onu öpüyorsun.
<laughs>
Bana bakmıyorsun. Ben ne dersem onu yapıyorsun.
Hayda.
Öpüyorsun. Sarıldığın kişiyi öpüyorsun. Öper misin?
Dudaktan mı?
Nasıl istiyorsan öp. Sorma, öp.
Gelip seni öpeceğim.
Şimdi cani gönülden öp.
Canı götürüm mü?
Bak ya senle olmaz. Sen tiyatronun T'si bile olamazsın.
Abla ben tiyatro zaten istemiyorum ki, sen niye benimle uğraşıyorsun?
Oyuncunun O'su asla olamazsın. Bunları yapamadığın sürece hiçbir şey olamazsın. Evet devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Kendi kendime deli gibi yapıyorum.
Kaldığın yerden devam ediyorsun. Kaldığın yerden devam ediyorsun. Kaldığın yerden devam et. Öpüyorsun.
Öpüyorum, tamam öpüyorum.
Seni seviyorum de.
Seni seviyorum.
Daha içten.
Seni seviyorum. Diyemiyorum çünkü sinirleniyorum.
Sinirli bir şekilde. Sen susar mısın?
Aşkım ben böyle götü sikerim.
Ben söyleyeceğim, sen uygulayacaksın. Susar mısın? Daha sinirli seni seviyorum diyeceksin.
Sinirli.
Sinirli bir şekilde seni seviyorum de.
Sinirli. Abla uğraşma benden. Ben sinirlendim şu an. <laughs> Çok hakikaten değil.
Sinirli bir şekilde seni seviyorum de.
Seni seviyorum. Buna çok diyorum ben.
Olmadı. Biraz daha sert.
Aa, sikti geçti beni gaful dibine.
Daha sert söylüyor. Daha sert söylüyorsun.
Seni seviyorum.
Aşkım de.
Seni seviyorum aşkım.
Seni seviyorum demedim. Sadece aşkım de dedim.
Aşkım.
Daha yumuşak.
Aşkım.
Daha yumuşak aşkım diyorsun.
Aşkım. Ah!
<laughs>
Ne oldu? <laughs> Evet, başladık. Gayet iyi. Şimdi başlıyoruz.
Gene mi dönüyorum?
Hayır.
Döneyim, sen söyle bana.
Dönmüyorsun, dönmüyorsun, dönmüyorsun. Dönmüyorsun, tamam. Dönmüyorsun. Şimdi devam ediyoruz. Serbest yürüyüş. Ona dönme denmez. Serbest yürüyüş. Yerde kar var.
Hı hı.
Yerde kar var.
Var, tamam.
Ve sen yürüyorsun.
Kayayım mı? Öyle. Karda kayılır, ne yapılır? Kar topu mu oynayayım?
Bana sormuyorsun.
Kar topu mu oynayayım, ne yapayım?
Ne yaparsan yap, bana hiçbir şey sormayacaksın. Karda yürüyorsun.
Ay Allah'ım sen bana sabır ver. Benden delisi de varmış şu an, inandım.
Yağmur yağıyor.
Kapşonum yok, ne yapacağım? Yağmur yardım örtmem lazım.
Soru sormuyorsun. Yağmur yağıyor.
Bunlar çekmiyorsun değil mi?
Hepsi çekiliyor.
Çekme sakın.
Yağmur yağıyor.
Aa, yağmur yağıyor. Emine abla kaç oradan bak, kızıyorum bak.
Yağmur yağıyor.
Dur montumu alayım. Montsuz yağmurda yürünmez.
Yerde boklar var.
Komando boku mu?
Yerde boklar var dedim.
Boka da bakıyoruz. Boku ne yapacağım pardon? Üstüne basmadan mı geçeceğim? Nasıl yapacağım?
Topalsın. Yürü.
Ah, topal olmadım hiç. Nasıl yapacağım o hareketi?
Topalsın dedim.
Oyuncu her şeyi yapar.
Böyle bir hiç ben görmedim.
Topalsın dedim.
Ha.
Devam.
Dur bakayım.
Topalsın.
Halamdan esinlenerek yapıyorum. Bak gerçekten öyle.
Topalsın diyorum sana.
Dur be. Ne kızıyorsun be?
Topalsın.
<laughs> Geliyorum şimdi sana doğru ama topalı göreceksin.
Topalsın. Hamilesin.
Ha, onu kolay yaparım tabii ki. Normal hamilelik var.
Cevap vermiyorsun, devam ediyorsun.
Ah.
Hamilesin.
<laughs> Onu yaparım, o benim yapabildiğim.
Hem topal hem hamilesin.
O nasıl be? Çok kötü. <laughs>
Hem topal hem hamilesin. Hadi canım.
Of Allah'ım, hem hamile hem topal ne kadar zor bir şeymiş. Dur bari şey olsun.
Yerde fareler var.
Gerçekçi olsun bari. Zaten bu gidişle gerçekten hamile kalacağım mı?
Yerde fareler var.
Bu ne biçim çocuk be?
Yerde fareler var. Beni bir kere de algılaman lazım, yoksa gitti.
Tamam. Tamam, hamileyken mi var? Ha, tamam çocuk işte.
Ben geçişlere sen ilave yaparsan olmaz.
Tamam sustum, ne dersen yapacağım. Sıç desen sıçacağım amına koyayım.
Şu anda senden bir bok olmaz. Evet. Fare boku dahi olmaz. Hadi. Yerde fareler var.
<laughs>
Yerde fareler var.
Ezeyim mi? Ne yapayım? Fareleri onu anlamadım.
Bak, bir soru sorma.
Fare.
Söylenileni yap.
Tamam fareleri.
Yerde fareler var.
Evet. Her yer fare kaynıyor.
Kaçmam lazım doğal olarak. Ne yapacağız?
Sorma. Sorma ve uygula.
Dur o zaman, fareyi nasıl yapılır? Vurulur amına koydum. Ne yapacağım?
Sorma, ne istersen onu yap. Ama yap.
Seni amına koyduğumun faresi.
He, işte bu şimdi oluyor. Hadi. Soru sorma.
Ay.
Söylenileni uygula. Hemen hemen uygula.
Ay bak bak arkaya geçti. Amına koyduğumun faresi.
<laughs> Çok iyi.
Nevzat gelecek ama.
Devam, devam ediyoruz.
Nevzat gelecek ama. Ölmedi mi fare?
Olmaya başladı. Devam ediyoruz.
Ölmedi mi fareler?
İlerliyoruz hadi. Devam.
Abla ya. Bak bak kaçtı fare benden. Yatağın altına kaçtı.
Tamam.
Yeter de fareyi öldürdük.
Hayır. Tamam, bitti. Şimdi oynamaya başlıyoruz. Soru asla sormuyorsun. Bak.
Tamam sormuyorum. Soranın amına koyayım hadi.
Çok az bir ön eğitim yaptık. Soru sormuyorsun artık. Sen bir suçlusun. Soru sorma asla, hiç sorma ve dinle. Sen bir suçlusun. Hücreye atıldın. Seni askerler getirip hücreye atıldı. Şu an hücredesin.
Farelerin olduğu bir yerde galiba.
Şu an hücredesin.
Oturmam lazım. Ayakta hücrede yok. Önce bir volta atmam lazım. Ah. <laughs> Nerede kaldım Allah'ım?
Aradan 5 saat geçti.
Of. 5 saat kesin göre daha çok sinirlenmem lazım herhalde. Emin ol bu daha gerçekçi oluyor şu an.
Aradan bir gün geçti.
O zaman o kadar geçtiyse artık sayıyorum.
Acıktın.
Acıktım tabii ki.
Aradan bir gün geçti. Sen açsın.
Hadi sen dur. Karnımdan gurulduyor <laughs> sesler geliyor artık, bebekten mi geliyor, nereden geliyor bilmiyorum ama.
Sinirlerin iyice bozuldu.
Acım aç. <laughs> Yemek getirin bana. Bak ben sinirlenince böyle oluyorum ablacığım. Direkt şöyle oluyor. Hakikaten acıktım, şaka değil bu.
Aradan 3 gün geçti.
Oh, gitgide çoğalıyor üç günümüz. Hı.
Sen aç ve susuzsun.
Oo, o zaman yerlerde olmam lazım. Tansiyonum falan düşer benim. Ah, dur bari şöyle bakayım. Yürüyeyim bakayım. Ay. Ay. Madem yapalım böyle gerçekçi olsun. Gülüyorum ama bak. Hala çenem dönmüyor değil mi? Anne çekiyorum biraz.
İyice bitkin düştün. Moralin son derece bozuk.
Oo, yere doğru artık anasını satayım.
Aklına seni terk eden sevgilin, ihanet eden sevgilin geldi.
Ne? Dur darbeyi niye yapıyorsun bana? Gözlerim <laughs> döner benim böyle. Terk eden sevgilim. Bunun tarihi var mı acaba?
<laughs> Bunu bana hiç hatırlatma zaten. Bunu hatırlatıyor otomatikman.
Bunun üstüne hayat sana acımasız davrandı. En çok sevdiğin insanı kaybettin.
Öldü.
Kaybettin ne demek?
Bu kadar eziyete karşı bir sigara hak etmem lazım benim ama. Benim sinirim çok bozuk. Çok moralim bozuk. İnsan sigara içmez mi ya?
RTÜK yasak koydu.
Yemek yok. Su yok. Sigara yok.
Sigara.
Kapı çaldı.
Hücrede.
Kapı çaldı.
Ha, hücreden çıktık.
Kapı çaldı. Tepkin ne olur? Tepki göstereceksin orada. Kapı çaldı. Sen 3 gündür aç ve susuzsun.
Tamam, anladım, yemeğe koy.
Bunları ben söylemeyeceğim zaten.
Ama önünden çıktı, kapıyı açmaya gideceğim.
Böyle oyun olmaz. Hayır.
Tamam çık, kapıyı açacağım.
Kapı çaldı dedim sana sadece. Kapı usulca aralandı. Yüzüne ışık tutan biri var. Ama sen onun yüzünü görmüyorsun.
Hücredeyim.
Ve kapıyı hızlıca kapattı.
Nereye gidiyorsun ya? Yemek suyum nerede benim? Ha, tamam yaparım onu, sıkıntı yok da. Gerçekçi oyna de yeter.
Kapının altından sana bir tabak yemek uzatıldı.
Burası olsa gerek orası. Ay. <laughs> Artık suda var mıdır bilmiyorum abla. Ne yiyeceğim ne içeceğim.
Bir tabak yemek dedim, sadece yemek.
Yok ya, tabak yemek değildir o. Şey, ekmek için bir şeydir kesin.
Sana yemek uzatıldı dedim.
Ekmek için bir şeydir o.
Ekmek de demedim. Sadece yemek uzatıldı sana.
Yemeyeceğim mi?
Yemek. Yemek uzatıldı sana.